F on altı Block yetmiş, Türk Hava Kuvvetleri'nin modernizasyon sürecinde öne çıkan en gelişmiş versiyonlarından biridir. Bu uçak, klasik F on altı tasarımının köklerine sadık kalırken aynı zamanda beşinci nesil teknolojilerden ilham alan yenilikleriyle dikkat çekmektedir. Lockheed Martin tarafından geliştirilen Block yetmiş, hem görünüm hem de performans açısından önceki versiyonlara göre önemli ölçüde ilerleme kaydetmiştir. Tasarımında aerodinamik verimlilik, radar kesitinin azaltılması ve bakım kolaylığı ön planda tutulmuştur. Gövde yapısında kullanılan kompozit malzemeler, hem ağırlığı azaltır hem de dayanıklılığı artırır. Dış görünüm olarak klasik F on altı silüetini korur, ancak burun kısmında yeni radar sistemleri için düzenlenmiş alan, gelişmiş hava alıkları ve optimize edilmiş kanat yapısı fark edilir. Özellikle kokpit bölgesi ve kuyruk hattında yapılan iyileştirmeler, hem hava direncini azaltır hem de uçağın yüksek hızlarda daha kararlı uçuş yapmasını sağlar. İç tasarımda ise F on altı Block yetmiş tamamen dijital bir dünyaya geçmiştir. Geniş, yüksek çözünürlüklü bir kokpit ekranı, pilotun tüm görev verilerini tek bir yerden yönetmesine olanak tanır. Bu, glass cockpit yapısı, uçuş, hedefleme ve navigasyon sistemlerini tek bir arayüzde birleştirir. Pilotun iş yükünü azaltmak için otomatik uçuş kontrol sistemi ve sezgisel dokunmatik ekran teknolojisi entegre edilmiştir. Ayrıca gece görüş gözlükleriyle tam uyumlu aydınlatma sistemi ve gelişmiş haberleşme ağı, pilotun her türlü hava koşulunda üstün farkındalıkla görev yapmasını sağlar. Koltuk ergonomisi, uzun uçuşlarda konforu artıracak şekilde yenilenmiş, acil durum tahliye sistemleri daha güvenli hale getirilmiştir. Uçak aynı zamanda görev profiline göre özelleştirilebilen bir kabin yazılımına sahiptir, bu da hem hava-hava hem de hava-yer görevlerinde çok yönlülük sağlar. F on altı Block yetmişin kalbinde, General Electric üretimi F yüz on G E yüz yirmi dokuz motoru bulunur. Bu motor, yirmi dokuz bin beş yüz libreye kadar itki gücü üreterek uçağa olağanüstü bir hız ve tırmanma kabiliyeti kazandırır. Maksimum hızı yaklaşık Mach iki seviyesine ulaşır. Geliştirilmiş yakıt verimliliği sayesinde menzil yaklaşık iki bin iki yüz kilometreye çıkmıştır. Motorun dijital kontrol sistemi, pilotun minimum müdahalesiyle optimum performans sunar. Ayrıca motorun modüler yapısı, bakım süresini kısaltır ve operasyonel maliyetleri düşürür. Hava alıkları ve egzoz sistemi yeniden tasarlanmış, bu sayede hem termal iz azaltılmış hem de radar görünürlüğü düşürülmüştür. Radar ve aviyonik sistemleri bakımından Block yetmiş versiyonu, A E S A, Active Electronically Scanned Array, radar teknolojisine sahiptir. Bu radar, aynı anda birden fazla hedefi tespit edip takip edebilir ve elektronik karıştırmaya karşı dayanıklıdır.
Ayrıca uçağın elektronik harp sistemleri, düşman radarlarını yanıltmak ve tehditleri etkisiz hale getirmek üzere optimize edilmiştir. Entegre görev bilgisayarı, yapay zeka destekli analiz yaparak pilotun anlık karar verme süresini hızlandırır. Silah sistemleri ise oldukça çeşitlidir. A I M yüz yirmi A M R A A M, A I M dokuz X Sidewinder, J D A M ve Harpoon gibi modern mühimmatlarla tam uyumlu çalışır. Bu sayede F on altı Blok yetmiş, hem hava üstünlüğü hem de taarruz görevlerinde son derece etkili bir platformdur. Fiyat açısından bakıldığında, bir adet F on altı Blok yetmişin maliyeti yaklaşık altmış beş ila yetmiş beş milyon dolar arasında değişmektedir. Bu fiyat, konfigürasyona, radar paketine ve ülkeye göre değişiklik gösterebilir. Ancak maliyet performans oranı açısından değerlendirildiğinde, Blok yetmiş dünya genelinde en uygun fiyatlı dördüncü nesil Plus savaş uçaklarından biri olarak kabul edilir. Türkiye'nin yeni tedarik programında yer alan kırk adet Blok yetmiş, filonun modernizasyonunda önemli bir rol oynayacaktır. Ayrıca mevcut F on altı filosunun Blok yetmiş standardına yükseltilmesi planlanmaktadır, bu da uzun yıllar boyunca bu uçağın Türk semalarında görev yapacağını göstermektedir. Sonuç olarak F on altı Blok yetmiş, hem tasarımı hem teknolojisi hem de performansıyla modern savaş havacılığının güçlü temsilcilerinden biridir. Şık dış görünümü, dijital iç sistemi, güçlü motoru ve yüksek manevra kabiliyetiyle adeta klasik F on altı ruhunu geleceğe taşır. Bu uçak, hem Türkiye hem de dünya genelinde hava kuvvetlerine uzun yıllar boyunca güvenilir, etkili ve ekonomik bir çözüm sunmaya devam edecektir.